Merhaba arkadaşlar, yeni bir araba pazarı videosuyla yine birlikteyiz. Bu hafta bize otopazarında neler bekliyor? Birlikte bakacağız şimdi. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, otopazarının girişi. 2013 model dizel 206 binde hatasız Clio 4. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Bordo araç. Kırmızı diye de geçiyor olabilir ruhsatta. Gel böyle birlikte bakalım yine. Sen etrafında dön, ben kapılarını falan açacağım zaten sonra. Tekrardan. Şöyle gelelim bir de aracın içine de bir bakalım. <clears throat> Bu büyük ihtimalle ekran da var. Double ekran sonradan koymamı bilmiyorum ama hani Joy gibi görünüyor araç. Evet. Şöyle kartını da tekrardan bir çekelim. 1.2 benzinli. Böyle geldiğimizde tekrardan arkadaşlar burada da 2014 model CLA 180 dizel 2014 model 128 binde bir Mercedes'imiz var. Bununla böyle bir bakalım, etrafında bir dönelim. Şöyle çekelim. Şöyle içinde alalım istersen bir. Bakalım. Baktığımızda bu da Mercedes CLA serilerinden bir araç. Böyle bir araç düşünenler için son olarak yine bir kartı da çekelim. Telefon numarası falan da yazıyor zaten burada. <coughs> Tamam, alıyorum abi hepsini. Tamam. Burada da bir Opel Insignia var. Otomatik vites. Yaklaştıralım karta. Şöyle etrafında sen devam et. Böyle baktığımızda arkadaşlar bu da otomatik vites bir Opel Insignia. İçine de bakalım birlikte. Gelin şöyle bir. Evet. Şöyle tekrardan bir kartını çekelim arkadaşlar. Otomatik vites 224 binde 2015 model Opel Insignia.
Yok, ondan sonra.
Evet. Böyle devam edelim şimdi.
Bak bu 2010.
Arkadaşlar 2014 model 1.2 dizel 238 binde Polo. Şöyle bir kartını çekelim, yaklaşalım.
Evet. Şöyle etrafında dönersek içine de bakalım. Birlikte yine double ekranı da var bunun da. 1.2 dizel Polo düşünenler için. Kartını da çektik zaten. Burada da yine ticarilerden var bir tane Peugeot Bipper. Arkadaşlar bu da 226.000 kilometrede Peugeot Bipper 2010 model. Bu tarz bir araç düşünenler için. Şöyle bir etrafında da yine bir tur atalım. Böyle buradan baktığımızda Peugeot Bipper. Şöyle bir içine de bakalım bununla. Geldiğimizde şöyle düşünen arkadaşlar için Peugeot Bipper ticari. Gel şöyle bir devam edelim. Burada da bir Captiva var. Captiva'yı da şöyle bir bakalım. Otomatik hatasız 2011 model bu da. 659 fiyat. Baktığımızda etrafından baktığımız zaman Chevrolet Captiva. Bunun da şöyle bir içine bakalım mı birlikte? Baktığımız zaman şöyle otomatik vites bu da. Yine aynı diğer araçlar için. İçi 5. Gayet güzel bir araç bu da. Sonra burada ne var? Burada da Peugeot 3008 var. 3008. Şöyle etrafında bir tur atalım bununla. Bakalım. Burada kartında ne yazıyor bununla? 2022 model dizel otomatik 80.000 kilometrede 1 milyon 750 hatasız. Şimdi buradan bir devam edelim mi? Şöyle yola bakalım arkadaşlar. Araba pazarında bu hafta bizi neler bekliyor? Evet. Burada da Citroen C3. Evet. Galeri Mustafa abimin arabası bu da. Hayırlı işler Mustafa abi, kolay gelsin. Şöyle içinde çekelim bu aracın da. Yine.
Evet. Şöyle devam edelim biz yine. Şöyle baktığımızda burada ne var? Bir Ford C-Max var galiba. 610 bin lira, 1000 motor turbo. 155 binde. Şurada bir Toyota var, ona da bir bakalım mı? Ve yaklaşalım. Toyota'nın 2015 model Toyota Corolla 172 bin kilometrede. 1.33 benzinli. Baktığımızda şöyle bir bakalım buna da. Burada da ticarilerden bir otomatik vites var. Şöyle bir yaklaşalım buna da. 2008 model Viper. Otomatik vitesmiş bu. Dizel otomatik. 1.4 HDI. Bir bakalım şuna da. <clears throat> Gel böyle bir etrafında da bir tur atalım. Bu aracın. Viper. Şöyle bir kapısını açalım, bir otomatik vitesini de bir gösterelim mi? Gel bak. Şöyle. Otomatik. Yine yarı otomatik tabi bunlar. Evet. Şöyle son olarak kartını da çekelim bu tarz düşünenler için. Bakalım burada ne yazıyor? Diriliş Otomotiv. Numarası da yazıyor zaten orada. Burada da yine Arena Otomotiv esnaflardan, ilk sahibinden demiş. 2013 model 185 binde Emotion paket. Yine yanında da aynı şekilde bir Fiorino var. Orada da 698 yazmış, orijinal. 38 bin kilometrede, telefon numarası falan yazıyor yine. Bunda da. Şöyle bir devam edelim. Ticarileri bırakıp artık bir normal binek araçlara da bir bakalım. Şöyle şu sağ taraftan mesela. Şurada bir Opel Corsa var arkadaşlar. Bir ona bakalım diyorum ben. Burada neymiş bu? 2010 model Opel Corsa 125 binde ilk sahibinden 514 kilometresine göre gayet güzel bir araç aslında. Şöyle bir etrafında bir tur atalım bununla. Birlikte bir dönelim şöyle etrafında. Opel Corsa. Gayet güzel duruyor arabada. Şöyle şu taraftan devam edelim yine.
Çok güzel. O şeyde o V40'lar var.
Şöyle bir kapısını da açalım bakalım, gel içine de.
İlk sahibinden 125 binde bir Opel Corsa dizel. 2010 model. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Burada da geçen tanıtımını yaptığımız Ford Courier var. 639 yazmışlar fiyatına. 2017 model 162 bin kilometrede. Bu da yine ilk sahibinden yazılmış 1.5 dizel. Şöyle bunun da bir etrafında dönelim. Yavaş.
İlk sahibine hiç değişen yok bak.
Tamam abi. İkisi de hatasız ilk sahibinden denilmiş. Şöyle bir bakıyoruz içine de. Ford Courier. <clears throat> Baktığımızda gayet güzel bir araç gibi duruyor arkadaşlar. Numarası da var. Yine buradan devam edelim sağdan. Burada da şu Doğan'a da bir bakalım mı? Doğan L. 90 model Doğan L. 165 bin lira yazmışlar fiyat. Orijinal sıfır hata yazmışlar. Bakalım şöyle bir etrafında dönelim bununla. Doğancılar, Şahinciler için gerçekten ok gibi de duruyor araba. Mükemmel duruyor. Şöyle devam edelim. Vallahi ok gibi duruyor yani araba. Siyah. Burada da 2020 bir Clio'muz var. 1000 motor. Benzinli 136 binde otomatik vites. Ona da yine şöyle bir yaklaştırıp baktığımızda 873 yazılıyor. Fiyatı da baktığımızda öyle. Şöyle bir etrafında da bir tur atalım bununla. Bakalım. Bak böyle bir içine de çekeyim sana. Double ekran, otomatik vites. Gayet güzel bir araç. Evet arkadaşlar, yine sıradan devam edelim bu taraftan olmazsa. Burada da ne var? 2013 model hatasız 600 bin lira, 194 bin kilometre. Şöyle bir bakalım. İçine de bir bakalım burada da. Ya bak. Polo'nun ne dizeli bu da. 2013 model hatasız.
Evet. Şimdi yine şu karşıda Toyota Yaris galiba, ona da bir bakalım mı? Şu tarafta bak. Gidelim bir de ona bir bakalım. O da otomatik vites. Yaris düşünenler için 1.4 dizel 222 bin kilometrede. Şöyle bir etrafında dönelim onun da. Baktığımızda Toyota Yaris için 222 bin çok bir kilometre değil. Şöyle şu taraftan yine çekelim. Ben şöyle bir kapısını da açayım. Birlikte bir bakalım. Baktığın zaman bak. Bu da otomatik vites düşünenler için gayet güzel bir araç. Şöyle son bir kartını da çekelim. Güzel. 2009 510 fiyatta. Yine devam edelim. Arkadaşlar yine bu saatlerde pazarın hareketli saatleri. Baktığımızda gezinen de çok, araba da çok. Şurada bir Dacia Logan'ımız var. Ona da bir bakalım. 1.4 benzinli. Değişen yok. 395 kilometresi 142 binde. Benzin LPG'li. <clears throat> Burada bir tane de şunu bir için çekelim gel. O kilitli, bunun kapıları kilitli galiba. Aynen. Burada da yine 600 bin lira yazılmış. 2009 model 1.4 benzinli 10.000 kilometrede. Dacia Sandero. Kilometresi de 10.000. Bak numarası yazıyor. Onu yaklaştırıp çekeriz yine. Evet abi. 10.000 kilometre. Kapılar açık değil mi abi? Açıksa bir içine de bir bakalım. Gel böyle etrafında da bir tur atalım bir bakalım. Baktığınızda. Evet. Şöyle bir içerisine de bir bakalım mı? Şöyle bir bakalım. Gerçekten kilometresinin arabası diyebiliriz yani. İçinde herhangi bir deforme yok. Evet, şöyle devam edelim. Tamam. Şöyle karşıdan devam edelim. Burada da otomatik vites ne bu? Subaru mu? Bakalım gel. 4x4 yazılmış. 2009 benzinli LPG'li Subaru Impreza 4x4 181 binde full artı full. Yani böyle bir araba arasam bulamazsın Türkiye'de gerçekten. Kupon araba dediğimiz arabalardan yani. Subaru Impreza. Şöyle kapısı açıksa içine de bir çekelim mi? Bak.
Bak. Otomatik vites Subaru Impreza. Bu taraftan devam edelim yine. Şurada da bir ne var? Peugeot. 2008 model Peugeot 207 Comfort paket 251 binde. 410 yazılmış fiyat. Şöyle bir bakalım kapılarını açıp. Gel. Bak. İçinde de öyle bir leke, deforme falan yok yani. Gayet güzel. Şuradan biz 500 mü bu da? Kırmızı. Bakayım ben bir. 2015 model dizel, fiyat 500 SUV 177 binde full artı full. Yine buna da bir tur atıp bakalım etrafında aracın. Şöyle bir içinde çekelim mi? Bak. Manuel bu. İçi de gayet güzel. 1 lira fazla olsun, kırmızı olsun diyenler için. Şöyle arkasından devam edelim. Evet. Şimdi burada ne var? Hatasız 2020 model. Bu ne? Peugeot 301'lerden. 750 bin lira fiyatı. Bunlar da performans olarak geçen de bahsettiğimiz araçlardan. Gayet güzel, yakıtları da güzel. Son zamanlarda şirketlerin de tercih ettiği araçlardan. Ona da öyle bir bakalım. Şimdi içini de bir çekelim. İçini de bir çekelim. Şöyle Peugeot 301. Evet. Şuradan yine sıradan devam edelim arkadaşlar. Burada da otomatik vites Megane 2. Şöyle bir yaklaştıralım ona da. 0 Expression Plus. Fiyat olarak da 450 yazılmış. 0 motor. 20.000 kilometrede deniliyor. Şöyle etrafında da yine bir tur atalım mı aracında? Otomatik viteslerden. Yine bu araçta. Şöyle bir gelelim. İçinde çekelim bununla.
Baktığımızda 1.5 dizel. Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz. Bu sıra yine sizde mi abi? Tamam. Tamam abi.
Hangi kanal?
Abi YouTube Otomolog. Paylaşırım akşam, izlersiniz.
Tamam.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi. Esnafsınız herhalde abi siz de. Aynen abi. Nasıl abi peki şimdi piyasa?
Şu anda faiz oranlarının yüksek olduğu için alışverişte çok sakin.
Bu altının yükselmesi düşmesi falan etkiledi mi abi yine sizi?
Altın ve doların yüksek olması ister istemez alışverişi durduruyor.
Evet. Durduruyor abi.
Ama altın ve dolar biraz aşağı çektiği anda herkes bozdurup otomotiv ve gayrimenkul alışverişini yapıyor.
Abi, evet abi. Bu şeylerin sıfırlara zam gelmesi etkiledi mi abi? İkinci elde hareket başlattı mı peki?
Sıfır araçların yani %5, %10 civarında biraz zam geldi.
Evet.
Ama genelde firmalar genelde ufak tefek bir kampanyalar yapıyor müşteri çekmesi için.
Evet. Evet abi.
Giden müşteri de oradaki %5, %10 kampanya olduğunu söyleniyor ama oraya gittiği anda herhangi bir indirimden yararlanma yok.
Değil mi? Evet. Evet abi. Peki abi sence şimdi hani ikinci el araç almanın zamanı diyebilir miyiz yani?
Şu anda tabii ki yazın yani ilkbaharıdır. İlkbaharı olduğu için yani insanlara tam araç alacak zamanı.
Evet.
Fiyatlar da uygun yani %20, %25 ikinci el araçlar bayağı bir düşme oldu.
Evet. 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 İnsanlar abi sence bu hani pandemi sürecinin etkisini atabildi mi? Daha hani böyle çok yükseliyor algısı vardı. İnsanlar hani arabayı alıyor, atıyorum mesela noterde satışı alıp eve gelene kadar üstüne koyuyordu 5 lira 10 liralar. Onları attı mı artık sence abi insanlar üstünden yani?
Korona dönemindeki araç fiyatları günlük fiyat artırma oluyordu.
Evet. Evet.
Ama korona döneminde bu yana son 2 yıldır yani 2023, 2024, 2025'ten bu yana araç fiyatları gittikçe geri geliyor.
Evet abi. Evet abi.
Ama son yıl başından bu yana araç fiyatları yerinde sayıyor.
Evet.
Yani yükselme olmayacak kanaatindeyim ama düşme de hiçbir zaman olmaz.
Evet. Evet. Olmuyor abi zaten biz de geziyoruz görüyoruz.
Yerinde sayabilir yani.
Evet. Evet abi. Evet. Abi genelde ben mesela uzun süredir takip ediyorum. Bayram önleri olsun, okulların açılacağı dönemlerde illa bir otomobil piyasasında böyle bir durgunluk şey oluyordu. Yine bu bayram önünde var mı? Kurban Bayramı önünde yoksa bir hareketlilik var mı?
Kurban Bayramı nedeniyle araç alışverişleri biraz sakin gidiyor.
Evet.
Normalden Kurban Bayramı ve yazın girişi olduğuna rağmen alışverişte biraz daha hızlı olması gerekiyor ama maalesef alışverişte gene sakin oluyor ama fiyatlar düşükse gene alışveriş oluyor.
Evet. Evet. Değil mi? Evet. Evet. Tamam abi çok teşekkür ettik. Sağ olasın.
Rica ediyorum.
Görüşmek üzere. Şöyle devam edelim. Burada da yine bir ticarimiz var. Doblomuz. 2004 model bu araçta. Dizel. Motor mekanik süper sıfır motor yapılmış. Bu araca da yine hatasız. Şöyle bir onun da içini bir çekelim mi? Şöyle içinde bakalım. Baktığımızda
Buna bir açıklama yapabiliriz.
Hafif hafif ticari düşünenler için şöyle bir bakalım. Oradaki kartı da çektik abi.
Bir açıklama yapabilir, bir kampanya yaratabiliriz hemen.
Tamam. Tamam abi. Tamam. İsim neydi abi bu arada?
Yılmaz Yarımca, Yarımca Otomotiv.
Yarımca Otomotiv Yılmaz abinin aracını.
2004 model 1.9 dizel motor da yeni yapıldı. Yeni yapılan motor 20.000 kilometrede.
Evet abi. Evet abi.
Araç tamamen orijinal, hiçbir kazası çarpması yok.
Evet abi.
Motor son derecede 10 numara yapılmış.
Evet abi.
An itibariyle 255 bin lira olan aracımız şu anda hayırlı olsun diyen müşterimiz varsa 200 bin liraya hayırlı olsun.
Evet abi. 200 bin lira.
Kampanya.
200 bin lira 2004 model dizel Doblo.
%25 indirim.
Evet. %25 indirim Yılmaz abimizden. Şöyle kartı da çekiyoruz.
250, 255 bin liraya şu an 200 bin lira diyen hayırlı olsun.
Telefon numarası. Tamamdır. Evet, numarası da yazıyor Yılmaz abimizin. Hafif ticari Doblo düşünenler için numarasını da kesmeden bu şekilde paylaşıyoruz abi.
Aynen öyle.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, Yılmaz abimizden yine bir kampanya. Peugeot 301'de abi bu. Bunda ne diyoruz Yılmaz abi?
Peugeot 301 2020 model 1.5 dizel Peugeot 301 138 bin orijinal kilometre, hatasız ve boyasız, an itibarıyla gelen müşterimize 700 bin liraya hayırlı olsun.
Evet. 700 bin lira hayırlı olsun diyoruz.
750 bin liralık araç 700 bin lira hayırlı olsun diyoruz.
2000 Evet, 2020 model Peugeot 301 1.5 dizellerinden bu. 138 binde hatasız boyası.
Hatasız boyasız.
Şöyle yaklaşalım tekrardan bir. Kartı da çekelim. Telefon numaramız da orada. Düşünen arkadaşlar için Peugeot 301 750 bin TL yazıyordu. 700 bin liraya aldım diyene hayırlı olsun diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi pazar turumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada da bir Volkswagen grubundan aracımız var. 2012 model 1.2 142 bin kilometrede otomatik değişensiz. Şöyle aracın bir etrafında tur atalım burada da. Baktığımızda Jetta 1.2 benzinli aracımız, otomatik vites bu da. Şöyle bir içinde çekelim. Gayet de güzel. Şöyle bir kartını da alalım tekrardan. 685.000 TL bu aracın fiyatı arkadaşlar, düşünenler için. Şöyle yine devam ediyoruz. Burada da 2009 model 1.4 dizel Polo 238.000 kilometrede. Şöyle yine bunu da bir etrafında dönelim. Volkswagen grubu düşünenler için.
Bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu hafta nedense bana birazcık uygun geldi piyasa ama hani kilometre tamam birazcık fazla olabilir ama yine de Volkswagen grubu araç için gayet güzel, makul bir fiyat diyebiliriz arkadaşlar. Yine şuradan da devam edelim. Burada da 2005 modeli var. 420 binde, 162 bin. Benzinli düşünenler, dizel antikapı olanlar için bu da öyle bir araç. Baktığımızda bu da benzinlisi Polo'nun. Bakalım bunun da yine bir içine. 162 bin kilometrede bu araç. Baktığımda gayet güzel. Şurada arka tarafta böyle baktığımızda şu arka tarafta bir Skoda benim gözüme çarptı. Şu tam karşıdaki 42 plaka bir araç. Ona da bir gidip bakalım arkadaşlar. Skoda Fabia 350 bin lira yazılmış. Hatasız, sıfır motor. Orijinal 209. Orijinal 295 bin kilometrede. Onu da şöyle bir bakalım arkadaşlar. Skoda Fabia düşünenler için 1.4 MP motor. Şöyle bir kapısını da açayım bakalım içine de olmazsa. Skoda Fabia. Evet arkadaşlar, şimdi bu haftaki pazar turumuza burada son vereceğim. Sizce gördüğümüz, baktığımız, çektiğimiz araçlar içerisinde en mantıklısı, en makul fiyatı olan hangisiydi? Kampanyalı araçlarımızdan hangisiydi? Veya diğer araçlardan hangisiydi? Bunları yorumlarda belirtmenizi istiyorum sizden. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.